Selam dostlar. Ormandayız. Yeni bir içerikle karşınızdayız. Bu seferki içeriğimiz ürün tanıtımı. Normalde bu tip şeyleri çok yapan biri değilim. Ama ürünün rahatlığından dolayı hani sizin de böyle bir şeyden faydalanmanız açısından bunu yapmak istedim. Evet dostlar, şu an sırtımda bir çanta var. Gördüğünüz üzere. Çantamızın içinde iki tane şarjörlü tüfeğimiz var. Mühimmatlarımız var. Yedek şarjörlerimiz var. Görüyorsunuz ne kadar rahat, taşıması kolay. Öbür türlü iki tane kutu al. İşte sağa git, sola git, o kutuyu bir yere koy, bu kutuyu bir yere koy. Biliyorsunuz plastik silah kutuları biraz da böyle hani insanı yoruyor. O derece bir mevzu. Bu da gördüğünüz gibi böyle bir şey. Müthiş bir şey. Hani acayip rahatmış. Yani kullanmış olmasam inanın bunun size içeriğini çekmeyecektim. Ama kullandım ve rahatlığını gördüğüm için çekiyorum. Şimdi arkadaşlar sırtımızdan çantayı indirelim. Çok rahat bir şekilde kullanımı kolay. Çok basit bir çantamız var. Şöyle bir şey bu arkadaşlar. Çift taraflı fermuarı var. Şurada ikisini birbirine bağlayan klipsi var. Şu el tutamağı iki parça ayrılıyor şu şekilde. Şöyle ayırıyorsunuz. Örnek veriyorum. Şurada tekrar bir tutma yeri var. Bu da ne için? Bu da şöyledir muhtemelen. Şöyle tutarsınız. Yani illa askılarla asmak zorunda değilsiniz. Yani şöyle tutar gezersiniz. Bunu da bu şekilde. Taşıması kolay. Tekraren indiriyorum aşağı. Önce ön taraftan başlayalım. Arkadaşlar 3 tane gözümüz var. Şöyle söyleyeyim. Ben bunları hani böyle sembolik olarak koydum. Atıyorum. Burada 2 adet 36 kalibre mühimmatım var. Takribi burası kaç tane alır? 6 tane falan alır. 36 kalibre. Şurada da ne koymuştum? 12 kalibre 25'lik paket koymuştum. Bundan da 2 tane alır. Şurası. Burada bir tane boşta duruyor. Şurada iki göz daha var. Bunlar da şarjörlük. Birinde 20 kalibrenin şarjörü. Diğerinde 36 kalibrenin şarjörü. Evet dostlar. Şimdi gelelim çantamızla ilgili diğer ayrıntıya. Çantamızın üst tarafında şu şekilde iki tane göz var. Şu birinci gözü şu şekilde açarsınız. Şöyle açıyorum. Buyurun. Silahın biri burada. Bu şekilde bantlı. Tekrar bir göz daha var. Bunu da açıyorum. Onun da fermuarı nerede? Burada. Her yerinde göz var abi.
Arada şöyle bir sert katman var. Diğer tüfek de burada arkadaşlar. Biri burada. Çevireyim şu şekilde. 20 kalibre de burada. Ve gördüğünüz gibi tüfek üzerinde şarjör takılı şekilde. Ama tabii biz tüfekleri boş taşıyoruz. Haberiniz olsun. Yani dolu şarjörle bu şekilde taşırsanız yakarlar. Herhangi bir uygulamada. Yani kanuni bir uygulamada. Ama boş olursa bir şekilde derdinizi anlatırsınız. Bilginiz olsun. Onu özellikle dipnot olarak ileteyim. Evet, bu şekilde böyle bir çantamız var arkadaşlar. Tekraren şurada bir cep var. Evrakları koymak için. Şu şekilde. Ruhsat vesaire herhangi bir şey koymak için. Omuza asmak için çok sağlam içi pet böyle askılarımız var. El tutmak için çift sap var. Bağlantı kiti var. Yani şöyle söyleyeyim dostlar. Şunu bir kapatalım. Böyle basit bir şey. Basit derken bayağı kapsamlı bir çanta. Hani ben basit diyorum ama basit falan değil. Bayağı güzel bir işçilik yapılmış. Sert bir malzemeden böyle hani hamur gibi olmuyor silahları koyunca. Şu fermuarlarını bir kapatayım. Buyurun arkadaşlar. Şu şekilde yaptığınız zaman silahlarınızı istediğiniz yere taşıyabilirsiniz. Şöyle örnek vereceğim. Buyurun. İster böyle taşı. İster bunu al. Şu şekilde omzuna al. Şöyle taşı. Ya da şöyle askıları var çiftli. Bunlara böyle as, böyle taşı. Yani şunu söyleyeceğim. Dostlar, ben aldım. Memnun kaldım. Çok da güzel bir ürün. Hoşuma da gitti. Ürün linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan alabilirsiniz. Yani firma bu konuda bayağı şey, yani ürünün arkasında, ürününe de güveniyor. Söyleyeceklerim bu kadar. Taktikal silah taşıma çantası arkadaşlar. Herkese tavsiye ediyorum. Ben siyah rengini aldım. Bildirimleri açmayı, kanalıma abone olmayı ve yorumlara içerik önerileri bırakmayı unutmayalım. Dostlar, Allah'a emanet olun.